Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mizaç analizi videosuyla yine karşınızdayım ve bu videomuzun misafiri de sevgili Şermin Yaşar. Şimdi Şermin Yaşar'ı Instagram'dan tabii ki çok iyi tanıyanlarınız vardır. Kendisi Oyuncu Anne ismiyle uzunca bir süredir insanlara faydalı olacak paylaşımlar yapıyordu. Kendi anneliğini paylaşıyordu ama bunun içerisinde annelerin, özellikle ebeveynlerin çocuklarıyla nasıl vakit geçirebileceğine dair aslında çok faydalı şeyler yapıyordu. E, oyuncu anne takvimi çıkartmıştı mesela. Bunun içerisinde her güne bir oyun vardı. Ben yıllar önce onu almıştım ki çocuklarım küçüktü o zamanlar gibi uzun zamandır takip ettiğim bir insan kendisi. Gerçekten bende saygı uyandıran bir insan. E, işini çok özenle yapıyor. Kendisi aslında edebiyatçı ve yazar. E, ama biz onu daha çok bu anne kimliğiyle tanımıştık. Sonrasında tabii kitlesi büyüdükçe, kitapları arttıkça onun bu yazar kimliğiyle de tanışmış olduk. Şimdi gel gelelim, her zaman şunu özellikle belirtmek istiyorum ki ben bu videoları, bu mizaç analizi videolarını çekerken inanın çok mesai harcıyorum. Yani öncesinde çok ciddi bir çalışma yapıyorum. İlk önce kendi, sizlere doğru örnek oluşturacak kişileri seçmeye çalışıyorum. Şimdi tip dört örneğin için Şermin Yaşar'ı seçtim ama aslında kafam çok karışıktı. Çok güzel isimler vardı. Çok güzel alternatiflerimiz vardı. Instagram'dan da sizlere sordum. Orada da rakamlar birbirlerine çok yakındı. Dolayısıyla ben artık şunu düşünerek karar verdim. E, hepsi çok sağlıklı, güzel örnekler teşkil edecek isimlerdi. Fakat e, kanatsız bir tip dört olan ve birazcık da tercihimi e, çifte standart yaparak kadınlardan yana kullanıyorum ve diyorum ki Şermin Yaşar'ı anlatalım. Ama ne yapabiliriz diye düşündüm. Diğer örneklerde erkek isimler vardı. Eğer biz bu seriyi tamamlarsak, yani Enneagram Mizaç Analizi video serisinde dokuz mizacı da örnekler videolarını bitirirsek, sonrasında diyelim ki biz tip sekiz örneğinde Müge Anlı'yı çekmiştik. İkinci bir seri başlatıp tip sekiz örneği için bu kez karşı cinsten bir örnek seçebilirim diye düşündüm. Yani tip dört için de şu anda Şermin Yaşar'ı değerlendireceğiz ama ikinci seride belki tip dört için bir erkek ismi kullanabiliriz diye düşündüm. Buradan rahatladım. Dedim ki artık birisini seçmek zorundayım. Hepsi çok değerli isimler. Bizim örneğimiz kanatsız bir tip dört olan Şermin Yaşar olacak arkadaşlar. Hemen anlatmaya başlayalım. Kendisi uzun yıllardır Instagram'da paylaşımlar yapıyor ve bu paylaşımlarla zaten mizacını, bir yansımasını ortaya koyuyor. Bizler buradan çok zevk alıyoruz. Neden? Kendisinin çok çocuk ruhluluğu, o tatlı mizacının üsluba yansıması, işte eğlenceli komik paylaşımları olması, kendine kimi zaman gülmesi, çocuklarıyla eğlenmesini bize yansıtması, işte oradaki o samimiyeti hissetmeyi çok seviyoruz. Ama aynı zamanda bunu yaparken bir tip dört üslubuyla, yani nasıl bir üsluptur o tip dört üslubu derseniz, Orada bir özgünlük vardır. Orada bir aslında herkesin gördüğü şeyi çok tatlı, bir yandan da özgün bir bakış açısıyla yansıtabilmesi var. Orada bir farklı bakış açısı var. Aslında hepimizin gördüğü şeyler, hepimizin bildiği ve anladığı, belki de çokça düşündüğü şeyler ama oradaki yansıtma şekli çok hoşumuza gidiyor. Orada bir şey var diyoruz. İşte o bir şey dediğimiz şey özgün bir üslup aslında. Bunu bize çok yansıtıyor. Şimdi kendisini eğitimlerde örnek olarak veriyorum ve bazıları tip yedilere benzetiyorlar. Hocam diyorlar ama çok eğlenceli, çok da komik, kendiyle de dalga geçebiliyor. Çok e, rahat da bir mizacı var diye hissediyoruz diyorlar. Ben de ayrılan yanının edebiyata olan düşkünlüğünün, üslubundaki sempatikliğini benzetsek de hayatı anlamlandırmaya olan çabasından dolayı ayrıldığını ve tip dörtlüğünü burada bize çok net gösterdiğini anlatıyorum. Burada birkaç tane örnek seçmiştim sizler için. Onları değerlendirerek Şermin Yaşar nasıl bir tip dört örneği sergiliyor bunu birlikte inceleyeceğiz. İlk videomuzla başlayalım. Bir kişinin tip dört olduğunu gösteren en net şey aslında konuşma tarzı, ses tonu ve üsluptur. Aslında bütün mizaçlar için e, her zaman söylediğim bir söz var, artık bizim mottomuz oldu enegramcılar olarak. Ne diyoruz? Üslup mizacı yansıtır. Tip dörtler üslubuyla gerçekten mizaçlarını çok net ortaya koyuyorlar. Onlarla şöyle bir yarım saat sohbet edin. Diyorsun yani burada farklı bir bakış açısı var. Burada bir sesinde bir tını var diyorsun. Bir şairane bir yapı var diyorsun. Bunu anladığın zaman onun tip dört olduğuna yönelik bir soru işareti oluşuyor kafanda o kişiyle konuşurken. İşte Şermin Yaşar'ın da konuşma şeklinde bu tip dörtlüğü çok net hissediyoruz. Kendisinin kanalında Kelimenin Ardı programı var. Orada da küçük küçük kelimelerin kökenlerine ve anlamlarına yönelik videolar çektiğini görüyoruz. O videolardan bir örnekle başlıyorum.
Biz havanın yer değiştirmesiyle oluşan esintiye rüzgar diyoruz. Ama rüzgarla aynı anlama gelen bir kelimemiz daha var. Yel. Dışarıda yel varsa eğer, rüzgar esiyorsa bir üşüme sarar hani böyle bize. İşte o zaman bir kıyafet alırız üstümüze. Bu da yel kelimesinden türemiş bir kelime, yelek. Ama eğer dışarıda rüzgar yoksa, yel esmiyorsa, çok sıcaksa ve terliyorsak kendi yelimizi kendimiz yaparız. Kağıdı alırız, katlarız ve olur bize yelpaze. Yelpazeler gibi kanat çırpan kuşları düşünün şimdi. Kanatlarının altında rüzgar var, yel var ve böyle hareket ediyorlar. Bir kuş var, o kadar hızlı hareket ediyor ki adeta kanatlarıyla, o hızlı uçuşuyla yeli kovuyor. Ve işte bu kuş Orhan Veli'nin gün olur alır başımı giderim denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim, yelkovan kuşlarının peşi sıra dediği yelkovan kuşu.
Evet, şimdi videomuzda aslında çok şey görüyoruz arkadaşlar. Bu üslupta neler görüyorsunuz derseniz şöyle bir dikkat edelim. Aslında tip dörtler çok iyi masal anlatıcıları, çok iyi hikaye anlatıcıları oluyorlar. Neden? Üslupları buna çok müsait. Konuşma tarzları, ses tınıları, anlatış şekilleri, kullandıkları örnekler, kelimeler, kelimelerle kurdukları bağlar, hayal güçleriyle birleştirdikleri dünya görüşü, bunu bir yansıtıyorlar ki diyorsun ki Allah Allah, konuş ya konuş, dinleyeyim seni, çok hoşuma gidiyor diyorsun. Tip dörtlerin böyle tatlı bir tınısı var. Burada da çok güzel bir örneğini görüyoruz. Dediğim gibi bu YouTube'da bunları, bu videoları henüz keşfetmediyseniz Vitamin adı altında çok güzel videolar var. Çok gerçekten gençlere, çocuklara bilgilendirici, onların ufuklarını açıcı bilgiler paylaştığı bir kanal var. Lütfen oraya da bakmayı unutmayın. Gelelim bir sonraki maddemize. Şermin Yaşar'ın Bülent Şakrak'ın kanalına konuk olduğu ve röportaj yaptıkları bir video var. Bu videoyu da zevkle izledim ve orada birkaç tane kendime güzel nokta buldum. Bunlardan da bir tanesini alıp sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi tip dörtler kendilerine bakarlar, çok ciddi, derin bir dünya görürler. Bakarlar, derler ki Allah'ım kendimi keşfetmekle bitiremiyorum. İçeride, iç dünyamda bir okyanus var. Öyle derinlikli bir insanım ki bitmiyor. Hala kendimi keşfetmem, anlamam, anlamlandırmam bitmedi. Acaba herkes mi böyle? Ve gerçekten ilk etapta bütün insanlar çok derinliklidir, çok özgündür, kendini has, şahsına münhasır şekilde özeldir diye düşünürler. Tabii ki öyledir zaten. Her insan kendine özgüdür. Fakat tip dörtlerdeki derinlik, anlam derinliği herkeste yoktur. Herkeste farklı alanda bir derinlik olabilir. Dolayısıyla e, Şermin Yaşar bu tarz bir değerlendirme yapıyor bu röportajda ve diyor ki ben diyor kendim gibi zannederdim herkesi, çocuklarla oynama konusunda, onlarla paylaşım, bir şeyler yapma, bir şeyler üretme konusunda. Herkes benim gibi çok fikir üretebilir, hayal güçleri çok yüksektir zannederdim. Ama bir baktım öyle değilmiş. İnsanlar çocuklarla, kendi çocuklarıyla oynarken çok sıkılıyorlarmış diyor. Bunu fark ettim. Sonra işte onlara yardımcı olma amaçlı videolar çektim ya da işte paylaşımlar yapmaya başladım Instagram'da diyor. Bunun hikayesini ben aslında şimdi özetledim ama bir de kendisinden sizlere dinletmek istiyorum. O yüzden hemen videosunu açıyorum arkadaşlar.
O zaman şunu fark ettim. Şimdi sende bir şey varsa eğer sen ona e, doğuştan sahipsen zaten onun sende var olduğunu fark etmiyorsun. Ya da başkasında da olmadığını fark etmiyorsun. O yüzden ben zannediyordum ki insanlar çocuklarıyla böyle işte şundan dokuz tane oyun üretebilirler. Sen nasıl yapıyorsan öyle. Ee, ya da hani hiçbir şey yoksa ellerinin altında çocuklarıyla vakit geçirebilecek oyunları bulabilirler, o imkanı kurabilirler, o sohbet ortamını yaratabilirler. Böyle zannediyordum. Fakat öyle değilmiş.
Öyle değil, o sana has bir şey.
Öyle değilmiş. Yani en, en böyle benim için çok Yaralayıcı olan aslında e, insanlar oyun oynamayı da sevmiyorlarmış.
Evet, diyor ki benim için en yaralayıcı olan şey şunu anlamaktı. İnsanlar aslında oyun oynamayı da sevmiyorlarmış. Şimdi tip dörtler gerçekten çocuk ruhlu insanlar. Bunun bir yansımasını burada görüyoruz ve aslında videomuzun son konusu da son maddesi de yine onların çocuk ruhlu insanlar olmaları olacak. Hayal güçleri çok yüksek. E, çocukluklarından hiç çıkamamışlar gibi hissediyorlar. Aslında hayal güçlerinin derinlikli olması onların hala kendilerini çocuk ruhlu hissetmelerine sebep oluyor. Şimdi nasıl çocuk ruhlu insanlar derseniz gerçekten çok üretken fikirliler, gerçekten çok eğlenceliler, çocuklarıyla vakit geçirmeye, onlara bir şeyler katmaya, onlarla birlikte paylaşım yapmaya çok özen gösteriyorlar. Bu onlar için çok kıymetli bir şey. Burada da onu anlatıyor. Herkes benim gibi değilmiş ki diyor. Evet, herkes aslında tip dört gibi değil. Bu anlamda keşke herkes onlar gibi olsaydı. Ama bu farklılığı çok net bir şekilde anlattığı bir kesiti almış olduk. Şimdi dediğim gibi gelelim bir sonraki kısma. Çocuk ruhlulukla alakalı küçücük bir şey alacağım. Diyeceğim ki şimdi tabii ki Şermin Yaşar çok fazla e, sohbetlere katılıyor, işte davetler alıyor, farklı farklı şehirlere gidiyor, kitapları için imza günleri düzenleniyor, fuarlar filan derken bunlardan bir tanesinde, çok da bunların videolarını izledim, çok araştırmasını yaptım. Bir tane çok hoşuma giden bir kesit oldu, onu paylaşmak istedim. Çocuk kitabı da var kendisinin biliyorsunuz. Dolayısıyla o herhalde çocuk kitabını okumuş bir okuru, çocuk bir okuru kendisine bir yorum yapıyor. Diyor ki siz kitabınızda şöyle bir şey söylemişsiniz diyor. Bakalım burayı ben anlatmayayım bu sefer. Direkt kendisinden dinleyelim. Çocuğun sorusuna nasıl bir cevap verecek hep birlikte göreceğiz.
Sorum var.
Buyurun.
Kitapta hala sizin de bir çocuk ruhunuz olduğu yazıyor. Bu doğru mu hala?
Hmm. Galiba doğru. Çünkü bana etrafımızdaki herkes diyor ki ne zaman büyüyeceksin? Böyle dediklerine göre galiba haklılar, doğrular.
Evet, haklılar çünkü çevremdeki herkes bana zaten ne zaman büyüyeceksin diye soruyor diyor. Evet, buradan da gerçekten onların böyle çocuk ruhlu olduklarını, biraz bir yanlarının hep böyle hayal güçleri çok yüksek, çocuksu bir yanları olduğunu, bu anlamda da çocuklarıyla geçinme konusunda da çok aslında empatik yaklaşabildiklerini gösteriyor. Bunun ipuçlarını veriyor bizlere diyebiliriz. Bu kısmı da özellikle bu sebeple çok sevmiştim. O yüzden de sizlerle bu üç videoyu özellikle paylaşmak istedim. Aslında belki alabileceğimiz çok çok fazla şey var. Ama kendisinin Instagram hesabındaki paylaşımların altındaki yazılara da bir bakarsanız, oradaki o farklı ve özgün bakış açısını değerlendirirseniz tip dörtleri bir tık daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Şermin Yaşar kendisi Enneagram mizaç tipleri sistemine göre bir tip dört ve kanatsız bir versiyon. Yani ne beşten ne üçten bir kanat almış, safi tip dört özelliklerini yoğun bir şekilde taşıyor ve aynı zamanda kendisinde alt tip olarak sosyal alt tipin ve de yakın ilişki alt tipinin çok yüksek olduğunu fark ediyoruz. Çünkü Çocuklarıyla o ilişkisindeki sağlam bağ ve insanlarla paylaşım konusundaki hassasiyeti de bizlere bunu gösteriyor diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videomuzda tip dörtleri anlama konusunda sizlere çok faydalı olmuştur. Yorumlarınızı beklerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.